Herkese enişten sağlık, sıhhat, afiyet dilekleriyle selamlıyorum. Bu video serisini takip edenler iyi bilirler. Genelde öne sürülen iddialara Diyanet adına rapor yazanlar Hocaefendi eserlerinden kesip biçerek, bütünlüğünden kopararak, farklı bir kalıba ifrag ederek, montajlayarak delil oluşturmaya çalışmışlardır. Raporun baştan sona hepsindeki deliller bu şekildedir. Burada da aynısı. Şimdi alıntı yapılan yer Hoca Efendi'nin e, ahlaksızlıklardan korunmayla, fuhuştan korunmayla ilgili bir sorusu üzerine verdiği cevapta Hocaefendi iffetli yaşamanın önemine vurgu yapıyor. Bu konudaki Efendimizin tavsiyelerinden bir tanesinin de oruç tutmak olduğunu söylüyor. Oruçtan insanların bazı arzu ve isteklerini dengeleyeceğini, frenleyeceğini ve iffet dairesinde yaşayacaklarını söylüyor. Efendimizin beyanlarına itimat edilerek söyledikleri hayata taşıldığında neticelerinin görüneceğini vurgu yapılıyor. Ve burada da en önemli bir esas olarak da inanmaya dikkatleri çekiyor. Yine konuyla ilgili verdiği bir diğer misal, Efendimiz'e birisi geliyor, kardeşinin karnının rahatsız olduğunu söylüyor, karın ağrısı olduğunu söylüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bal şerbeti içilmesini tavsiye ediyor. Gidiyor, diyor kardeşim devam ediyor rahatsızlığına. Efendimiz diyor ki senin kardeşinin karnı yalan söylüyor. Tekrar deyince bu sefer bal şerbetini demek inanarak içince Allah şifa veriyor. Yani Efendimiz burada çok önemli bir noktaya vurgu yapıyor. Benim dediğim doğrudur. Önemli olan senin kardeşinin buna inanarak benim dediğimi yapması, hayata taşımasıdır. Şimdi Hocaefendi buradan hareketle diyor ki inanmak çok önemlidir. İnanarak bir işi yapmak çok önemlidir. Ve sözü rapor yazarlarının alıntı yaptığı yere getiriyor. İnsan zehiri bile diyor inanarak içse şifaya döner diyor. Ne, neye vurgu yapıyor efendi burada? İnanarak dinin emirlerini yaşamanın önemine vurgu yapıyor. Ha onlar bunu aradan cımbızlayarak alıyorlar. İşte diyorlar akıl mantık dışı din anlayışı. Sanki Hoca Efendi'nin genel anlayışı bu. Böyle bir iddia öne sürüyorlar. Şimdi diğer iddialara getirilen delil şuydu. Duada esas olan Hocaefendi onun kabulüne inanmak ve güvenmektir diyor. Devamında da kendi kanaatini söylüyor. Diyor ki benim öyle inancım var ki diyor, bir insan gönlünü açsa, kamil imanla bir kere Allah dese, sonra kendini onuncu kattan aşağı atsa betonlar paramparça olur da ona bir şey olmaz. Devamında sözü nereye bağlıyor? Bilhassa alem İslam'ın kan kustuğu şu günlerde göğsünü çatlatırcasına dua etmek lazım, buna ihtiyaç var. Hocaefendi, Müslümanların yaşadıkları zilletlerin, perişaniyetlerin son bulması için Allah'a çok ciddi yürekten Dua etmenin önemini anlatmak için bunları söylüyor. İnanarak insanlar bu duaları yaparsa Allah kabul eder. Yüreğini yırtarcasına. Ve bunu da işte inanarak bir insan on kattan, onuncu kattan atsa kendini diyor, beton parçalanan ona bir şey olmaz diyor. Şimdi burada neye vurgu var? Burada tevekküle vurgu var. Burada Allah'ın kudretinin her şeye yettiğine inanma var. Zaten duanın bir manası nedir? Sebepler üstü Allah'tan istemektir. İnanca vurgu yapıyor Hocaefendi. İnancın ne kadar önemli olduğunu anlatmak için böyle bir misal üzerinden anlatıyor. Yoksa hiçbir fiziki kurallara riayet etmeyin, böyle yaşayın <laughs> demek değil ki. Ama onlar bu kısmı keserek alıp öyle diyorlar. Bakın bak görüyor musunuz? Yaşadığımız dünyada hiçbir fiziki kurallara riayet etmeye gerek yok. Elini aç, dua et. onuncu kattan aşağı kendini at. Beton parçaları sana bir şey olmaz. Böyle bir Müslümanlık anlayışı Fethullah Hoca millete anlatıyor. Akıl mantık dışı bir Müslümanlık diyorlar. Şimdi alıntı yapılan yere bütünlüğü içerisine bakalım. Başlık duaya inanmak. Duada esas olan onun kabulüne inanmak ve güvenmektir. Duada elleri açmak bir yana, insan asıl gönlünü açmalıdır. Sabah ve ikinden sonra yapılan dualarda söylenen cümleler Mecmuatul Ahzab'da mevcuttur. Ama az bir farkla kayıtlıdır. Orada Subhaneke Allah Teala Rahman ecirne minennar bi afike ya mücir denilir. Mücir de Allah'ın ismidir. Ancak burada bi afike ya Rahman demek bana daha sevimli geliyor. Üstad Hazretleri bu duayı çok önemli gördüğünden olacak sabah ve ikindiye hasretmiş. Gümüşhanevi Hazretleri Mecmuatul Ahzab'da duaların faziletine dair pek çok şey söylemiş. Bunlardan ilk bakışta çok mübalağalı gibi görünen şeyleri üstadın verdiği ölçüler çerçevesinde anlamak lazım. Yani o durum okuyanı ilgilendirir. Başka bir ifadeyle mesela şu duayı bir kere okuyan cennete girer denildiği zaman bunu, bu dua öyle bir duadır ki onu inanarak, gönlünü vererek layıkı veçiyle bir kere okuyan cenneti kazanabilir şeklinde anlayabiliriz. Devamında iktibas yapılan delil olarak sunulan kısma geliyoruz. Benim öyle inancım var ki bir insan gönlünü açsa ve kamil iman ile bir kere Allah dese, sonra kendini onuncu kattan aşağı atsa betonlar paramparça olur da ona bir şey olmaz. Bilhassa alem İslam'ın kan kustuğu şu günlerde göğsünü çatlatırcasına dua etmek lazım, buna ihtiyaç var. Hocaefendi burada duanın ehemmiyetine, lüzumuna inandırmak için her argümanı kullanıyor. En önemli mesele inanmak. Böyle inanarak yürekten dua eden insanlar olursa Allah onların dualarını kabul edebilir. Ama inanmak çok önemlidir. Şimdi hadislerde de var. Bakın Seyyidül İstiğfar diye Efendimizin sabah dualarında var, akşam dualarında var. Allahümme ente rabbe illa ente halakteni.
Şimdi bu duanın sonunda Efendimizin ifadesi şu şekilde. Ve men kâleha minen nehar muqinen biha femate fehuve min ehlil cennet. Kim inanarak bu duayı okursa cennetliktir diyor Efendimiz. Ayetel Kürsi ile ilgili var. Her farz namazın sonunda insan okursa cennete girer diyor. Pek çok hadisler var. Bunlarda neye vurgu yapılıyor? İnanmanın önemine, duaya inanmanın önemine vurgu var. Yoksa hiçbir şey yapma, sadece dua et cennete gidersin demek değil ki. Rapor yazarlarının bakış açısıyla öyle olmuş olur. Nitekim dua ve tevekkül dengesiyle ilgili Diyanet'in kendi kaynaklarından hadislerle İslam kitabında da bakın şunlar söyleniyor. Yarattığı şeylerden helal ve temiz olanlarının tüketilmesi gerektiği konusunda da onları uyarmış, kendisine karşı gelmekten sakınan, sınırlarına saygı duyan kimse hiç ummadığı yerlerden rızıklandıracağını ve tevekkül edene bu rızkın yeteceğini ilan etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu durumu kuşların durumuna benzetmiş ve şöyle buyurmuştur. Eğer siz Allah'a gerçekten güvenip tevekkül edebilseydiniz, kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de mutlaka rızıklandırırdı. Kuşlar sabah karınları açlıktan çökmüş olarak yuvalarından çıkarlar, akşam karınları doyup şişmiş olarak evlerine dönerler. Şimdi rapor yazarlarının raporda takip ettikleri o müstesna ilmi metoda göre hareket edecek olsak, sadece burayı kesip, bak görüyor musun Diyanet hazırladığı hadislerle İslam kitabında ne sebeplere riayet var, ne çalışma var, ne rızık peşinde koşma var. Allah'a tevekkül et, kuşlar gibi sabah aç gidiyor, akşam karnı doyup geliyor, sizin rızkınız da ayağınıza gelirdi. Öyle demek gerekir değil mi? O bakış açısına göre. Meselenin hakikati öyle değil. Maalesef Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu olarak uzman sıfatıyla, dini bilen alimler sıfatıyla rapor yazanlar, insanlar böyle yani nereden tutsanız elinizde kalacak, insanları hayretten hayrete sevk edecek bir kesip biçmeyle, çarpıtmayla bir rapor öne sürmüşler. Şimdi tabii rapor yazarları birazcık kendilerini kurtarma adına mı diyelim veya hakikatin bir kısmını ifade etme sadedinde mi diyorlar ki Allah'ın kainatta koymuş olduğu kanunlar değişmez. Peygamberlere bahşedilen mucizeler ve Allah'ın dilediği istisnalar dışında hiç kimse bu kanunlara aykırı hareket edemez. Mucizelerle bunun istisnasını gösteriyorlar. Ha, Allah'ın kainatta koyduğu kanunların istisnası vardır diyerek Bunun istisnasının olabileceğini de söylüyorlar. Mucize değil ama keramet olarak bunlar ortaya konmuştur. Hatta pek çok harikulade haller yaşanmaktadır. onuncu kattan düşüp hiçbir şey olmayan kundaktaki bebekler var. Trafik kazasında arabanın tamamen hurda haş olduğu halde canlı çıkan insanlar var. Depremlerde günlerce sonra canlı sağ kalmış çıkmış insanlar var. Sebepler açısından bunların ölmesi gerekiyor. Ama Allah dilediği zaman o sebepleri değiştirebiliyor. Buna bir örnek sahabeden vermek istiyorum. Halid bin Velid ile ilgili. İbn Kesir'in ki en önemli tefsir, hadis ve tarih alimlerinden bir tanesidir. Onun El Bidaye ve Nihaye isimli kitabında Arapça metnini de buraya koyuyorum ki kaynaklarda çarpıtma yaptınız demesinler diye. Faslun Halidun yuhasirul havarnaka ve sedire ve necef. Sümme sara Halidun fenezele havarnaka ve sedire ve necef ve besse serayahu hahuna ve hahuna yuhasirul husuna minel hiyarati ve yestenzilun ehleha kasran ve kahran ve sulhan ve yusran ve kâne fî cümleti men nezele bis-sulh kavmun min nasaral arab fihim İbn Bukayle el mütekaddim zikruhu ve ketebe li ehlil hirati kitabe eman ve kânellezî râvedahu aleyhi Amr ibn Abdülmesih ibn Bukayle vecede Halidun mahu kîsen fekâle mâ fi hâzâ ve fetahahu Halid fevecede fi şeyen kâle ibn Bukayle huve sümmü sa'atin fekâle ve lime eshabtehu ma kal hatta izâ ra'eytu mekruhen fi kavmi ekeltuhu fel mevtu ahabbu ileyye min zalik. Feahazahu Halidun fi yedihi ve kâle innehu len temute nefsun hatta te'tiye ala eceliha sümme kâle bismillah hayril esma rabbil ardı ve sema ellezî leyse yadurru ma'asmi dâun errahmanirrahim kâle ve ehvâ ileyhil umara liyemna'uhu minhu febaderahum febtelahu felemma ra'a zâlike İbn Bukeyle kâl vallahi ya maşal Arab letemlikunne ma aradtum ma dâme minkum ahad sümme eltefete ila ehlil hira fekâle lem arakel yevm evdaha ikbalen min hâzâ sümme da'ahum ve sâlû Haliden es-sulha fesalahahum ve ketebe lehum kitaben. Halid bin Velid Havernak, Sedir, Necef oraları muhasara ediyor.
İşte bir şahıs İbn-i Bukeyle denen e, elinde bir torba var, içinde bir şey var. Halid bin Velid ona diyor ki ne bunun içindeki? Kavmime bir zarar geleceğini anladığım an diyor bunu yiyeceğim ve öleceğim diyor. Yani zehirli bir şey, madde. Kavmime zarar gelmektense benim ölmem daha ho- çok hoşuma gider diyor. Halid bin Velid hemen adamın elinden alıyor zehirli şeyi ve diyor ki hiç kimse eceli tamamlanmadan ölmez diyor. Bismillah, hayril esma, Rabbil ardı ve sema. Bismillah Allah'ın en hayırlı ismidir. Allah'ın en hayırlı ismi Allah namına deyip arzın ve semanın Rabbi, onun ismi anıldığında hiçbir zehir, hiçbir hastalık zarar vermez. Rahman Rahim'dir diyor. Tam ağzını atacakken Halid bin Velid'le birlikte olan kumandarlar hemen hücum ediyorlar elinden almak için. Yani zehir içecek, ölecek diye. Ama Halid onlardan önce hemen o zehirli şeyi atıyor ağzına ve hiçbir şey olmuyor. Bunun üzerine o zehri taşıyan şahıs diyor ki bunlar diyor bizim hepimize hakim olurlar ve anlaşma yapıyorlar. Bakın Halid bin Velid zehiri yiyor, Allah'a itimadıyla, tevekkülüyle zarar vermeyeceğine inanıyor ve zehir ona hiçbir şey yapmıyor. Bunların istisnaları var. Hilyetül Evliya kitabında da çok örnekleri var. Bunlar istisnai durumlar. Ama istisnai durumlarda olabilir. Allah'ın eli kolu sebeplerle mi bağlı? Mutlak bir determinizm mi var İslam'da? Hayır. Ama Diyanet adına, İslam'ı değerleri temsil adlarına konuşanlar diyorlar ki hayır, sadece peygamberlerin mucizeleridir. Peygamberlerin mucizelerinin dışında da var. Tarihe baksanız, insanların hayatına baksanız çok örneklerini görürsünüz. Hocaefendi duanın tevekkülün önemine vurgu yapmak için bazı cümleler söylüyor. Onlar bunu kesip biçip alarak sanki Hocaefendi aklı mantığı bir kenara bırakmış, kainat kitabını okumayı bir kenara bırakmış, pozitif ilimlere sırtını dönmüş bir insan. Bunun bir sapkınlık Dini suistimal olduğunu iddia ediyorlar. Delilleriyle anlattığımız üzere onların bu iddialarına sadece insan güler geçer. Hocaefendi eserleri tam bunun tersini söylüyor. Dünyada eğitimle çığır açmış ve eğitim faaliyetlerinin en önemli özelliklerinden biri pozitif ilimler olan bir insanın ortaya koyduğu hizmet modeli de bu iddianın çok komik olduğunu ortaya koyuyor. Hiçbir delilin olmadığını ortaya koyuyor. Aklı başındaki bir entelektüeline, bir ilim adamına söyleseniz, Hoca Efendi'nin kitaplarını okuyan, yaptığı eğitim faaliyetlerine bakan bunlara saçma der gelip geçer. Cenab-ı Allah istikametten, insaftan ayırmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.